Hey hey!
Sen de kimsin be ya?
Burası benim bölgem. Buradan geçmek mi istiyorsun?
Evet abi ya, annem hasta oldu da onun yanına gitmem lazım.
Bunun için bazı şartlar var ama geçmek için.
Nedir peki abi o?
Birincisi, G M Yağız'ın kanalına abone olmalısın. İkincisi, like atmalısın. Üçüncüsü, yorum yapmalısın.
Abi ben onları yaptım da şu an çok mutluyum. Geçebilir miyim?
Geçebilirsin.
İyi o zaman kendine iyi bak bakayım be ya.
Görüşürüz.
Selam arkadaşlar, ben G M Yağız, bu da G M Yağız kanal girişi. Öncelikle her videomda herkese sürpriz miktarda Robux vereceğim. Yapmanız gerek, attığım herhangi bir videoya like atıp sonra yorumlara gelin. Abi video video değil, efsane ötesi ve güzel Roblox adım. Roblox adınızı yazmayı unutmayın ve yorum yapmayı da unutmayın bakayım be ya. Roblox grubuma katılmayı unutmayın bakayım be. Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda size Robux veren bir tane site göstereceğim ama kesinlikle Robux veriyor arkadaşlar. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü videoda anlatacaklarım bayağı bir şey var. Bayağı bir şey var derken arkadaşlar hem bir site var hem de arkadaşlar daha bir kolay şekilde Robux almak var. Siz tutmadan hızlı bir şekilde videoyu geçelim. Arkadaşlar bakın, size emek veriyoruz, videolar çekiyoruz, Robux'lar kazandırıyoruz. Bakın ben de şu an bir Robux var, bana avdanmayın. Benim grubumda gerçekten çok güzel bir şekilde Robux var her neyse arkadaşlar. Grubuma katılmayı unutmayın. Genelde açıklamada link veriyorum. Bu arada dışarıdan araba sesi geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Her neyse. Şimdi G M Yağız kanalına abone oluyorsunuz arkadaşlar. Şu kanal şöyle bir artık iki bin üç bin yapalım. Hatta benim hedefim olan beş bin aboneyi de yapalım arkadaşlar. Her neyse yavaş yavaş gidiyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada Robux veren oyunumu da oynamayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten e, Türkiye'de Robux veren ilk oyun bizde neredeyse, öyle diyelim arkadaşlar. Günlük oyunum yirmi otuz kişi oynuyor. Şu an sabah saatleri olduğu için az kişi oynuyor. Ama yine de biz burada bomba gibi geliyorum oyuna. Size yardım ediyorum arkadaşlar. Siz istiyorsunuz abi oyun çok zor, güncelleme getir diyorsunuz. Ben gidiyorum oyuna iki dakikada güncelleme sizin için zor olan yere getiriyorum her neyse arkadaşlar. Şimdi canlarım, G M Yağız'a abone oluyorsunuz. Buradan da Yağız Zuna'ya abone olup son videoma gelip like atıp paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Her iki kanalda da bu videoda like atıp paylaşıyorsunuz. Ve arkadaşlar Discord sunucumuza geliyorsunuz. Çünkü Robux kazanma kaynağı burası arkadaşlar. Şimdi canlarım ciğerlerim, karne ile Robux kazan. Artık karne ile Robux kazan bitti arkadaşlar. Hemen şöyle izinler diyorum. Kanalı görüntüle şöyle herkese karşı kapatıyorum. Mesaj gönderi de şöyle herkese karşı kapatıyorum ve bura artık kapanıyor arkadaşlar. Her bitmiştir arkadaşlar. Son olarak bu arkadaşın Robux'unu da atar bırakacağım arkadaşlar. Şimdi abi bura bitti, ne olacak? Arkadaşlar bura on beş tatilde bir açılacak arkadaşlar. Roblox gift card var. Gelip buradan Roblox'tan gift card e, çekilişimiz var. Bura devam ediyor. Burayı birkaç güne açıklayacağım arkadaşlar. Şu an duyuruya da arkadaşlar şöyle bir mesaj geçsin. E, Geçtim, üstte görürsünüz arkadaşlar. Ümitler Türkiye Tekvando maçım var benim arkadaşlar. O maça gitmeden açıklayacağım. Eğer e, belli olmazsa arkadaşlar, mesela yarın mesela hadi gidiyoruz der ekip, gideriz yani, hiç belli olmaz benim için arkadaşlar. Yani açıklamaya çalışacağım, eğer açıklayamazsam da kusura bakmayın ama e, bu sefer onu bizim yetkililerden Sümeyye veya Beyza'ya devredeceğim. Onlar açıklayacak. Her neyse arkadaşlar, e, artık videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle yazıyoruz. Collect Robux yazıyoruz ve artık Collect Robux'a giriyoruz arkadaşlar. Ben hesabı önceden girmiştim arkadaşlar. E, şimdi her şeyi detaylı anlatacağım. Sitemizin arayüzü böyle çok güzel arkadaşlar. Yani anlatılmaz bir şekilde. Link account'a basıyoruz. Roblox ismimize şöyle giriyoruz arkadaşlar. Link account'a basıyoruz. De, arkadaşlar girdikten sonra önceden burada bir şey çıkıyordu. Bu yakışıklı sen misin diyordu. O yakışıklı ben diyordum ve giriş yapıyorduk ama e, artık kalkmış, ben unuttum, her neyse arkadaşlar. Şimdi gelip arkadaşlar şu an burada bir sıkıntı var bildiğim kadarıyla. Şunu unutmayın, bir point bir Robux. Bence çok iyi. Bazı sitelerde sıfır beş e, veriyor arkadaşlar. Onlar bayağı bir uğraştırıyor falan işte. Bence Collect Robux çok iyi. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan bunları yapıyorsunuz. Bakın telefondan da yapılıyor. Zor değil arkadaşlar. Ama arkadaşlar bana şunu söylersiniz. Abi yok beni anketleri, yok beni oyunla uğraştırma, bana direkt bir site ver, ben onunla direkt bitireyim diyorsunuz arkadaşlar. Gmail'da şurada bir video çekmiştim. Bu videoyu bilirsiniz arkadaşlar. Bunun gibi bir tane bu siteyi vereceğim. Hatta bunun gibi bir sürü site daha var. İngiliz bir arkadaşım veriyor. İngiliz arkadaşımla tanışmak isteyen varsa onu videoyu davet edeceğim arkadaşlar. İngilizce konuşacak ama ben alta çeviri olarak size yazabilirim. Siz yeter ki İngilizce arkadaşımı videoyu çağırabilirsiniz arkadaşlar. Her neyse. Ee, işte arkadaşlar e, eğer öyle diyorsanız o site videoları da gelsin mi yorumları yazın arkadaşlar. Her neyse. Şimdi canlarım ciğerlerim. Buradan geliyorsunuz, yapı kredi indiriyorsunuz <laughs> beş point. Abi ne alaka, her neyse. Şimdi buraya bakıyoruz arkadaşlar. Üçüncü kısma bir bakalım. Ee, burada tamamen telefon için. Arkadaşlar bunu indiriyorsunuz. İşte bir görev veriyor. Bu görevi yapıyorsunuz. yüz altmış dokuz Robux alıyorsunuz. <laughs> Sen, sen de crash. Aga be, ben bu oyunu ne oynardım. Bu oyunu indiriyorsunuz. Galiba görev falan yok. Bunun bundan on iki Robux alıyorsunuz falan arkadaşlar. Ben Robux'u tahminim evet böyle kastım. Şimdi arkadaşlar. Ya hasta olduğum yere geldim biliyor musunuz arkadaşlar? Roblox'ta on e, Gmail'imize girelim. Ya arkadaşlar Gmail'im görseniz de bir sıkıntı olmaz. Sizden saklayacak bir şeyim yok benim, her neyse. Şimdi diyor ki e, Amazon Amazon'dan beş dolarlık için beş yüz Robux diyor arkadaşlar. Şimdi ben Valorantçı olduğum için deli gibi oynarım, skinlerim falan da var arkadaşlar. on dolar veriyor. on dolar kaç T L yapar ki? E, matematik yordu. Bakalım hemen çaktırmayın arkadaşlar. Oo, iki, yani yüz seksen lira diyelim biz ona arkadaşlar. Küsurat'a geçin yani, o yükselir tabii ki. Hatta iki yüz lira diyelim. Bugünden sonra iki yüz lirayı da görür diye umuyorum. Her neyse iki yüz lira veriyor. iki yüz liraya gerçekten çok güzel skinler alınabiliyor Valorant'tan. Asil Vandal'dan tut yağmacı alınabiliyor. Evet alınabiliyor. Her neyse arkadaşlar.
E, ben Steam'ci olduğum için Steam için de on dolar veriyor ama onun için de bin Robux. Yani on dolar yine dediğim gibi iki yüz liralık oyunlar falan gerçekten çok iyi. Başka ne veriyordu? Roblox gift card işte arkadaşlar on dolar yani bin Robux istiyor ama siz bu gift kartı aldığınız zaman hani ben çekiliş yapıyordum ya, o da sekiz yüz dolar veriyor veya premium alabiliyorsunuz beleş bir şekilde arkadaşlar. Bakın bedava premium almak istiyorsanız bin Robux kasıyorsunuz, bunu alıyorsunuz, gidiyorsunuz Roblox'a giriyorsunuz, hani videoda çekmiştim ya arkadaşlar, alıyorsunuz her neyse. Şimdi başka bakalım, başka yani bunlar da çok gerekli bir şey değil. Şimdi arkadaşlar önemli olan kod kısmına geliyoruz. Arkadaşlar G M elli K diye bizim bir promo kodumuz var. Redeem'e basıyorum. Ben de olmayabilir. Daha önce denediğim gibi aynen arkadaşlar. Bir de büyük harfle G M elli K deneyelim. Aga be, ben bu promo kodu önceden ne denemiştim vay be. Evet arkadaşlar, ben de şu an denediğim için olmuyor. Siz gelip böyle Robux kazanabilirsiniz. Ben şu an iki yüz altmış iki Robux kastım arkadaşlar. Ya dediğim gibi artık bu kadar böyle şu an stokta otuz bir, e, <laughs> işte o kadar Robux varmış <laughs> arkadaşlar. Şimdi maksimum iki yüz altmış iki Robux'umuzu buraya giriyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra ileri diyoruz. Evet, ileri diyoruz arkadaşlar. Sonra diyor ki bana üç yüz yetmiş dört Robux'luk bir oyununu gir diyor. Ya canım ciğerim sen iste gireyim diyelim. Hemen şöyle geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Tamamen yanlış anlaşılma dediğim gibi arkadaşlar. Çünkü ben bayağıdır size girmiyorum. Güncellemeler gelmiş. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle basalım. Burada bir yeni bir sayfa açılıyor arkadaşlar. Sonra buraya geliyoruz. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra hemen şöyle save diyoruz. Dedikten sonra arkadaşlar buraya geliyoruz. Redeem'e basıyoruz. Artık Robux'umuz hesabımıza gelecek arkadaşlar. Hemen şöyle kısa birazcık bekleyelim. Çünkü bot, e, birazcık geç alıyor arkadaşlar, bilirsiniz siz her neyse. Ve artık Robux'umuz hesabımıza gelmiştir. Şu an sıfır Robux'um kaldı ve, e, artık Rolex Robux'a da teşekkür ederiz her şey için. Hemen şurayı da arkadaşlar artık Robux'umuz gelecek. Göstermeye gerek var mı diye düşünüyorum ama neyse hadi gösterelim arkadaşlar. Ya gördüğünüz gibi iki yüz altmış iki Robux'umuz da hesabımıza gelecek arkadaşlar. Her neyse. Bugünkü videomuz bu kadardı canlar ciğerler. Robux'umuz hesabımıza gelecek. Ben o Robux'u ne yapacağım? Gruba aktaracağım. Yani ne yapacağım gidip arkadaşlar. Yani Roblox'ta alabileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Var. E, Hitler set alabilirim ama o da gelecek daha. Yani Cadılar Bayramı'nda falan gelecek. Onun harici karakterim çok güzel. Başka alacak yani düşüneceğim bir şey yok canlarım ciğerlerim. Her neyse karakter öneriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi can yürekten seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay canlarım ciğerlerim.